Merhabalar. AYT kimya denemesi çözeceğim. FKB serisini tamamlayacağım önce. Yani biyolojiden, kimyadan tersten başlamış olduk ama sonrasında matematik ya da Türkçe de atabilirim belki kısa sürede çözdüğüm için. Ama AYT matematik atmayı düşünüyorum. Bunlar rastgele deneme seçtim şimdi. Aydın Yayınları seçtim. Şöyle. Burayı çözmüşüm. 18. deneme. Başlayalım. Temel halde bulunan sodyum ve potasyum atomlarının en yüksek enerjili orbitalleri için. Bu ne olacak şimdi? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 dersek 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yani şuradan bir tane sil. 3s1. Burası ne oldu? 1s2, 2s2, 2p 6, 3s2, 12 olur. 3p6, 18 olur. 4s1. Manyetik kuantum sayıları potasyum sodyumdan büyüktür şeklindedir. Şu ML dediğimiz şey ne olacak buradaki? Şu 0 artı 1 şeklindeki olan kısım olacak. En yüksek enerji orbitalinden bahsettiği için X S orbital olacak. Yani yanlış zaten bu. Sodyumun değerlik orbitalinin büyüklüğü potasyumunkinden küçüktür. Değerlik orbital dediği zaten ikisinde de S olacak. Bu da yanlış. Aşama atom kuantum sayısı L aynıdır. L zaten S. S olduğu için burada ne oldu? 0 oldu yani bunların L'si. O zaman bu doğru. 1 2 yanlış. Elementlerin kimyasal özellikleri ne ile ilgilidir? Grup. Aynı elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Aynı grup. Elementlerin kimyasal özellikleri sütunla ilgilidir. Yani ikisi aynı şeyden bahsediyor. Mendeleyev artan atom kütlelerine göre sıralanan elementlerin sıralar oluşturduğunu gözlemledi. Aynı gruptakinden bahsediyor burada. Elementlerin kimyasal özellikleri elektron dizilişiyle ilgilidir o zaman. Mendeleyev artan atom kütlelerine göre sıralanan elementlerin sütunlar ve yatay sıralar. Ya bundan bahsediyor işte. Biraz enteresan bir soru olmuş sözel olunca ama soru gazlık bir şey yok orada. Oluşan aynı şekilde çözeltilerin tamamı çözülmüş. Burada ne oldu? Burası 0, 1, 2 tane veriyor. Burada da 2 tane iyon veriyor. 100 mililitre, 100 mililitre. Yani sodyum iyonlarının mol sayısı ne oldu? İkisinde de zaten bir kere 0, 1 olduğu için 0, 1. Aynı dış basınçta kaynama yapışıklıkları sıcaklık. Bunların derişimi aynı, iyon sayıları aynı. Yani şu KK'yı yazmaya gerek bile yok. Bu delta. Sıcaklık zaten aynı. Kütlece yüzey derişim. Bunların kütleleri farklı olduğu için bu farklı olacak. İşte hesaplamaya gerek yok. Aynı ortamda 3 özdeş elastik balonlarda eşit mol sayısında aynı sıcaklıkta X, Y, Z ideal gazları bulunmaktadır. Bir sürü balonun hacimleri arasındaki ilişki V, Y, V, X, V, Z. Şimdi şurası 3V olsun diyelim. Şurası 2V, burası V olmuş. Eşit mol sayısındaymış. Balon çeperlerinden gaz sızmıştır. Z'nin molekül kütlesi en küçüktür. He, gaz sızacak buradan bir kere. Bunlar esnek olduğu için. O zaman ne oldu? Z'nin mol kütlesi en küçüktür. Z daha hızlı boşaldığı için ne oldu? Mol kütlesi daha küçük oldu. Mol kütlesi küçük olursa daha hızlı olur. Yani kütleyle orantılıymış gibi düşünelim. Şişman biri daha hızlı yavaş koşar gibi. Son ve gazların basınçları arasındaki ilişki PZ, PX, PY. Bunlar bir kere iç basınç dış basınç eşit olduğu için hepsi eşit olacak bunların. Yanlış. O zaman Denizli.
Bir miktar asetilen gazının tamamı yakıldığında 0,5 mol CO2 ve 77,5 kg ısı. Bu tepkime sonucunda karbondioksit gazının ve H2O sıvısının molar oluşma entalpisi. Şimdi C2H2 artı O2. Buradan ne oldu? 2 tane karbondioksit. 2 tane karbondioksit artı H2O. 4 tane oksijen. 5. Burada ne oldu? 5 bölü 2 oldu. 0,5 mol oluşmuş bundan. 77,5 ısı açığa çıkmış. Şimdi 2 olandan 0,5 çıkıyorsa o zaman 1 olandan 0,25 çıkacak. 0,25'inde 77,5 ise bunu 2 ile çarpsaydım 0,5'e kaç gelirdi? 155. Aynen. O zaman 1 mole de 310. Molar oluşma entalpileri eksi 94'e eksi 68'miş. Tamam. Şunu şimdi 2 ile çarpacağız. Burası oldu eksi 188. Eksi 68 de şurası. Şunları toplarsak 240, 256. Eksi 256. Şunun entalpisi 0. Eksi 256. Eksi x diyelim. C2H2'ye. Burası kaç geldi? 310. Eksi 300 olacak. Açığa çıkan ısıydı bu çünkü. O zaman ne oldu? X dediğim şey, şunları toplarsam burada 54 gelecek. Artı. Tepkimesiyle ilgili X2 gazının ortalama harcanma hızı aynı şekilde Z gazının ortalama oluşma hızının yarısına eşittir. Bunun olması için ne olması lazım? Ne kadar fazla oluştuysa o kadar hızlı olması olacak yani. X2 gazının hızı yarısına eşitse, yani şundan 1 oluşuyorsa bundan 2 oluşuyor demek ki. O zaman Z eşittir 2x diyebiliriz. Yani direkt yazayım buraya. 1'e 2 olsun. Y gazının ortalama harcanma hızı Z2 gazının ortalama oluşma hızının 1,5 katına eşittir. 2 çarpı 1,5'tan burası 3 gelecek. Yani Y büyük Z büyük X. 0,1 molar 200 ml potasyum hidroksit su çözeltisi tam nötrleştiren aynı sıcaklıktaki 200 ml H2SO4 su çözeltisinin molar derişimi. Burası ne şimdi? 0,1 çarpı 0,2. TS değerli 1 zaten bir tane OH var. Burada 2 tane var. <clears throat> 2 çarpı 0,2 çarpı molar derişim diyelim. Bunlar birbirine eşitse şunlar birbirini götürsün. Ne geldi şimdi? 0,1 bölü 2 geldi. O da ne demek? 0,05. Hangileri doğrudur? Denge tepkimesi ile ilgili. Karbondioksit H2O tamam. 400 santigratta KC buymuş. Ben T'yi arttırdığımda KC ne olmuş? Artmış. Demek ki ürün bölü giren yazarsam KC yerine. Ürüne artması lazım ki KC artsın. O zaman ürüne kayacak. Yani ısı da burada olacak ki ısı arttığında buraya kaysın. Artan etkiden dolayı. Endotermik aynen ısı alan olmuş oldu bu yüzden. Düşük sıcaklıkta karbondioksit molekülleri karbon monoksit moleküllerinden daha kararlıdır. Şimdi düşük sıcaklık olduğunda bu sola kayacak. Karbondioksitin sayısı arttığında bunun daha kararlı hale geliyor diye düşünüyorum ben. O zaman karbondioksit arttığında daha kararlı olmuş oldu. 600 santigratta denge sabitleri Kp eşittir KC'dir. Şimdi Kp eşittir KC çarpı RT üzeri delta N dedik. Buradaki delta N ne? 0. 0 ise şurası zaten bir kere 1 geldi. Kp eşittir KC, sıcaklık fark etmez zaten bu şekilde olacak. Çünkü delta N değişmiyor. Yani delta N değişmiyor değil, mol sayısı değişmediği için delta N yok. Yukarıdaki pil sisteminin potansiyelini arttırmak için hangileri sabit sıcaklıkta ayrı ayrı uygulanabilir?
Şimdi burada ne var? Elektronlar bu taraftan gidiyorsa ben bunu şöyle düşünüyorum. Burası eksi, burası artı. Elektronlar eksi olan taraftan çıkıyorlar diye. Yani burası katot, burası da anot. Pil potansiyelini arttıracağım. Burada ne oluyor? Zn, Zn artı 2 oluşturuyor. <clears throat> Burada bir de H artılar da H2 oluşturuyor demek ki. Şurada indirgenme oluyor, burada yükseltgenme oluyor. Şu şekilde de gösterebilirim. O zaman ne oldu? Şunları bir tepkimede birleştirsem Zn artı H artı Zn artı 2 artı H2. O zaman birinci kaba şurası 2 falan olacak da önemli değil. İkinci kaba, birinci kaba su eklemişim. Birinci kaba su ekleyince Zn derişimi azalacak. Zn derişimi azalınca sağa kayacak. Yani sağa kayarsa da pil potansiyeli artar. İkinci kaba H2SO su çözeltisi ekleme. Bunu ekleyince ne olacak? H derişimi artacak. H derişimi artarsa bu sefer pil potansiyeli yine artmış olacak. Birinci kaptaki çözeltiyi K2S katısı ekleme. S ekleyince az çözünüyormuş. O zaman <coughs> S ekleyince şu Zn az çözünüyorsa benim Zn miktarım azalacak. Yine pil potansiyeli artmış olacak. Bu da doğru. Bileşiğiyle ilgili hangisi yanlıştır? Yaygın adı asetondur. 3 karbonlu keton, aseton. Uygun katalizör ve indirgenlerle indirgendiğinde izopropil alkol oluşur. Şimdi burası ne? Keton olduğu için şöyle yazalım. Sekonder alkolü yükseltersem bana buradan keton gelir. Sonra bir daha yükseltlenmez. Primer alkol olsaydı aldehit oluşurdu. Sonra karboksilik asit yükseltgenirdi. Bu yukarıya doğru yükseltgenme diyelim. Uygun katalizör ve indirgenlerle indirgendiğinde izopropil alkol oluşur. Yani ketonu indirgediğinde ne olacak? Sekonder oluşacak. Sekonder oluşacaksa sekonder alkol 3 karbonlu bile. 3 karbonluysa şu ortadan bağlayacaksın o H'ı. Yani izopropil alkol. Fonksiyonel grup izomeri olan bileşik uygun yükseltgen maddeyle eserleri yükseltilebilir. Bunun fonksiyonel grubu nedir? 3 karbonlu aldehittir. Aldehit nasıl estere yükseltgenecek? Yanlış zaten bu. Karboksilik asit yükseltgenecek. Yukarıda molekülün yapı formülü bileşik 2 kloropropen olarak adlandırılır. Şimdi buradan başladık. 1, 2, 3. 2'de klor var. <coughs> Propen aynen 3 karbonlu. 1 moline 1 mol HCl katılırsa ana ürün olarak 2,2 dikloropropan bileşiği elde edilir. Şimdi buna katılma tepkimesi verirsek burada hidrojen fazla olduğu için şuraya hidrojeni katacağım. HCl'yi katıyorum çünkü şu şekilde. Buraya da kloru katacağım. Yani ne oldu? CH3 C Cl Cl CH3. Ana ürün 2,2 dikloropropan 1,2 diyelim. 2,2 dikloro 3 karbonlu propan. Klorosiklopropan bileşiğiyle yapı izomeridir. Şimdi bunu yazarsak 3 karbonlu propan şu şekilde olacak. Siklopropan olduğu için. Klor var bir yerinde. Klorosiklopropan ama bizde ne vardı? Yani bundan bahsediyor zaten. Alkenlerle sikloalkanlar yapı izomeri olduğu için. Bu da doğru. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi amonyakta AgNO3 çözeltisindeki Ag artı iyonunu metalik gümüşe indirger? Şimdi aldehitler tepkime verdiğinde ne oluyordu? Gümüş aynası oluşturuyordu.
Metalik gümüşe indirger. Yani gümüş aynası oluşması için de metalik gümüş olması lazım. Ama eğer uç alkinde tepki verseydi çökelek oluşturacaktı. Yani bu neymiş? Aldehitmiş o yüzden. O zaman ne olacak? Aldehit olması için bu keton. Ama bu aldehit tamam. Başka da aldehit yok. Cevap bu. Br2 ile katılma tepkimesi veriyor. Amonyaklı bakır klorür ile tepkime vermiyor. Şimdi doyma tepkimesi veriyorsa iki tane demek ki pi bağı var. İki tane pi bağı. İki tane pi bağı. İki tane. Bunda yok. Bunda da iki tane var. Tamam. Amonyaklı bakır klorür ile tepkime vermiyor. Bakır klor. Yanında aynı koşullarda kendi hacminin 4 katı hacme sahip karbondioksit oluşturuyor. O zaman demek ki 4 tane karbon var. Şu da gitti. Şu da gitti. Bunun olması için tepkime vermiyorsa bu 3 alkin olduğu için bu verecek. Demek ki Bursa olması lazım. Ben hemen bir kontrol edeyim. Kontrol ettim. Bu ilk soruyu yanlış yapmış sadece. Soruları şöyle bir göstereyim. Bu soruda şunu kaçırmışım. Sodyum değerlik orbitalinin büyüklüğü. Şu şekilde orbitalinin büyüklüğü potasyumunkinden küçüktür demiş. Burada şunun dördüncü katman olduğu için bununkinden daha büyük olacak. Yani onu kaçırmış oldum. O zaman sodyumun değerlik orbitalinin büyüklüğü daha küçük oluyor. Ya bu zaten enerjisi daha fazla bunun bir kere. Güzel soru var mı diye bakayım. Şu soru biraz enteresandı. Yani sözler olduğundan dolayı. Alışılmışın dışında biraz. Bunlar standart. Şu soru güzeldi. Burada bir kere basınç değişmiyor zaten elastik balon olduğu için. Ama balonlar hava kaçırdığı için zaten mesela biz dışarı bir balon koyduğumuzda normal çocuk balonu bunun sonunda sönmesinin tek sebebi içindeki havanın dışarı çıkması. Yoksa mol sayısı değişmeseydi nasıl küçülecekti? Ama biz bunu eğer sıcak bir ortamda tutarsak mesela bu difüzyon hızı daha da artacağından dolayı o zaman daha çok küçülmüş olacak. Yani şeyler de var orada. Sonra şunları anlattım zaten. Keton, karboksilik asit, yükseltgenmelerle alakalı. Şu detaya değinmeleri güzel olmuş burada. Metalik gümüşe indirgen dediğinden dolayı aldehitler gümüş aynası oluşturuyor. Ama uç alkinler zaten başka bir tepki vermiyor. Ya aldehit olması lazım. Amonyaklı gümüş nitratla tepki vermesi için. Bakırlar da aynı şey aslında. Ama bakırla bu durum böyle değil. Metalik gümüşe indirgendiyse demek ki yani gümüş aynası oluşuyormuş. Uç alkin olsaydı çünkü çökelek verirdi. Sonra bunlar normal. Yani genel olarak yine güzel kazanımları sorgulayan bir denemeydi. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.